Merhaba arkadaşlar, benim Yavşar Pehlivan. Bugün sizlere C S bir nokta altıda V yirmi üç Pack kurulumunu göstereceğim. Hemen oyun yöneticisinin sayfasına girelim. Oyun yöneticisi nokta com. Buradan, e, şurada en altta C S linklerde en altta V yirmi üç Pack indir var. Buradan hemen indiriyoruz. Şimdi uzun indirecek. O indirene kadar ben biraz durdurayım. Doluyor. İndi. Hemen bunu açıyoruz. Ok diyoruz. Next, next, install. Bir daha next diyoruz. Bu böyle finish. Evet arkadaşlar, burada bitti. Daha fazla bilgi ve eğitim videoları için kanalıma abone olun.